Oğlum hala geliyor ses. Ahmet bana birisi Hüseyin diyor. Oğlum Ahmet çıkma dur. Ahmet çıkma. Oğlum harbi ses geliyor, Hüseyin diyor Hüseyin. Ahmet çıkma. Ahmet çıkma lan. Oğlum hala diyor. Oyuna gir diyor. O motor mu attı lan sen bana Ahmet? Senin taşağına beton yetmez. seksen altı kaldı.
Hüseyin.
He yani. Oğlum bana hala fısıldıyorlar Ahmet. Zebaniler fısıldıyor ama. Demek çok küfür ettiğimi görmüşler. Vallahi. Oğlum balmal diyor. Ne diyor lan bu? Bana mı yapıyorsun? Ahmet artık cine bir ilişkim var. Tövbe estağfurullah. Oğlum harbi bana fısıldıyorlar. Oğlum bilmiyorum, bir yerden bana söylüyorlar. Diyor oyuna gir. Annem kime giriyor? Dur sesi gitti şu anlık gelmiyor valla. E Ahmet ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Aa, karı kızları ne yapıyorsun? Sonuncusunu duyamadım. Aa diyorsun. Abi eğlence parkına mesaj takma lan. He. Veyahut da gerek mi? Gerek mi? Bilmiyorum, vazgeçtim veyahut da Barışçı'nın yayını edeceğim. Hüseyin diyen pez... Şimdi büyük yavrum abi çıkar neyse.
Hüseyin diyen insan.
Hüseyin.
E ben zıplarım. Oğlum beni ekipten atmışlar.
Hüseyin. Lan ne biçim ses değiştirme programı bu?
Vay Mustafa diyorsun ha.
Alo, alo, bir iki, bir iki. Mayın beni.
Ne sen ben çıkıyorum ya.
Çıkma.
Görüşürüz. Ne vay be ne. Şarjım kırk altı zaten.
Çıkma.
Oğlum çıkma. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet. Ahmet hayır Ahmet çıkacaktım çıkma dedi. Ahmet. Ahmet ebene zıplayayım Ahmet niye gittin? Az siktir. Başka gruba gitti. Dur ben de çıkayım var. Çıksana mı?
Çıkma lan. Çıktı.
Ahmet bana hala Ahmet Ahmet sesin geliyor mu?
Geliyor.
Bu kim lan Lover? Ah Ahmet.
Geliyor.
Ahmet bana birisi geliyor diyor. Oğlum harbi bana fısıldıyorlar. Kur'an çarpsın ulan.
Gece yatağında gelecek.
Gece yatağına geleceğim diyor. Gel gel. Bak o konuda bana demeyecektin. Gelebilirsin yani. O konudan hiçbir şüphem yok. Özellikle gariysen yani hiç yaklaşım. Ahmet yeni emoji çıkardım güzel mi? Bak bak göğsünü nasıl vuruyor. Fuat abi kim lan? Yanıyor. O. Fuat abinin Fuat abinin sol gözünü sevmiş. Ha? At kafası. Lan Hüseyin diyen burada mısın hala? Yok bu sefer cevap vermiyor. Gitti herhalde.
Bulamadım lan bir türlü şeyi. Programı.
Oğlum bana Pakistanlı birisi şey yapmış lan. Götünü Götünü ayırsın. Pezevenk gibi at kafasına sen kime montalıyorsun lan? Puş. Senin gülüşün. Ahmet. Sınıfı özledin mi lan? Okula mı gidiyorsun? Valla ben de bir gram özlemedim.
Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere kanalımızda ses değiştirme programı kullanarak
Saçım ebenisinin boynuma geliyordu saçım. Çoktan yine uzadı, yine kestiririm, şimdi yine uzamış. Bismillahirrahmanirrahim. Adam ölü tavşan sesine gindi. <sighs> Bana bir şeyler oluyor. <sighs> Fısıldamalar.
Sen mi açtın?
Fuat, Fuat. Has. Fuat abi. Fuat abi sesim geliyor mu? Fuat abi bana fısıldıyorlar iki saattir. Bilmiyorum, bana birisi fısıldıyor. Üşeniyorum.
Evet arkadaşlar, e, bugün
Fuat abi bana diyor gece yatağına.
Hı? İki saattir bulmaya çalışıyorum. <laughs> Şu anda fakeleyeceğiz genci. Hüseyin. Hüseyin. Kabul etme sakın. Hüseyin'i. Çıkmış mı Hüseyin oyundan? Peh. Biz sesi indirene kadar adam oyundan çıktı ya.
Biri bana fısıldıyor.
<laughs> Ya var ya ne komik çocuk ya. <laughs>
Niye ses geldi anlamadım hala.
Bir de çıkıyor gruptan başka gruba giriyor. Sen de aynı şekilde çıkıyorsun, başka gruba giriyorsun, gene ses geliyor. <laughs> Oyunun şeyi ya herhalde. Evet, bir fake hesap yapacaktık ama olmadı. Neyse. Normal oyunumuza bakacağız. Şu bir yüklensin.
Abi on bir dakikadır muhabbet Serdar abi.
Ya Harun'u boş ver ya. Harun. Evet. Nereden indirildiğini gördünüz arkadaşlar.
Fuat abi burada olsun.
Programın nereden indiğini gördünüz mü? Gezginler. Çok sağlam bir site. Her istediğiniz, aradığınız program var. Her türlü yükleme yapabilirsiniz. Bu arada bizim şu ses değiştirme programı az önce çalışmadı. Şimdi çalışacak mı? Ya niye? Salata
Salla bak.
kırk beş on yedi yetmiş dokuz seksen yedi et gmail nokta com Diyalog kontrol edelim. Olmadı. Çünkü büyük yazdı.
Sen ne yapıyorsun?
Hay senin şansına. Yok be, sallama yapıyorum. Saltana dokuz yüz yetmiş sekiz et gmail nokta com. Bak okay. Ya başlayacağım senin K'ine meyine ya.
Evet, istiyor.
Niye K istiyor bu? K yok ki bizde. Allah Allah.
Şey.
Bu ne? Hedef. Bu ne? Parayla satacak bana. Stop please.
Kim, kim olsun ki?
Home. Home istiyorum ben. Close. Yok. Olmaz diyor. Parayla illa para.
Hello.
Open. Open the door. Yok.
Ekranı kapat bence.
Olmaz kardeşim. Ben ben seni parasız geçmek istiyorum. Expired. Ben seni ücretsiz geçmek istiyorum. Geçemiyorsam seni o zaman kaldırırım.
Bay bay.
Çok da gerekli değilsin yani. Kaldır.
Biri bana fısıldıyor.
Ha?
Biri bana fısıldıyor ya, diyor ya biri.
Ha. <laughs> Ulan ne güldük var ya.
Ahmet duymuyorsun değil mi?
Hüseyin mi? Diğerleri duymuyor.
Yok yanındaki.
Biraz daha kalsaydı çok iyi olacaktı.
Korkudan uyuyamaz. <laughs>
Biliyor biliyor da.
Sana istek mi attı?
Hı?
Sana istek mi attı?
Anladı da sonradan istek attı, görmüyor musun? Benim haberim yok dersin.
Ne oldu? Kaldır dedik. Bekle diyor. Neyi bekleyeceğiz? Closet dememişiz. Closet. Closer. Kaldır. Kaldır. İstemiyorum seni. Güle güle. Güle güle. Sen paralısın. Ben sana para ödemem. Bir ses değiştireceğiz.
<laughs>
İki muhabbet edeceğiz. Onun için para mı ödeyelim? Her şey para olmuş canım. Bu ne?
Şey var ya.
Selamı bile parayla alacaklar. Voice Master. Voice Master neydi lan?
Hı?
Voice.
Bakayım.
Voice Master.
Profiline bir baksana.
Şu işte.
Göremiyorum. Bağlı. Virüs programı olabilir mi?
<coughs>
Hı. Oyun da olabilir.
Ne oyunu babacım ya?
Ee, balık şeyi var.
Nereye gittin lan?
Gitti. Şey onu yüklerken herhalde bu da yüklenmiş. Yok.
Neyse.
Hı.